Dop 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 yes yes W D T dop dop yes yes W T T. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber ne oynuyoruz? Skibidi Tuvalet. Bugün kanalın sahibi Miraç yok ama yanınızda kim var? Karakteri Roblox. Yani ben varım. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Ömer'inkini de alın. Ömer'inkini de. Şimdi biz ne yapacağız? Şöyle bakalım. Ya burada hiç kimse yok ki. Aa, hard zor ya. Ben oyuna daha yeni girdim. Bakayım. Ya benim kostümüm yok. Baby shark tutarım, shark tutarım. Arkadaşlar, eğer bu video en az 150 like gelirse bu videonun devamı gelir. İlk defa oynuyorum. Benim bakalım kostümlerim var mı? İnşallah vardır. Ya. Grasi'yi seçecek. Böyle. Yine ben ne yapacağım? Ah. Tamam, ben şöyle evet. Şimdi top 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 yes yes W dip dip. Şurada şuraya mı koysam? Lop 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 lip lip lip. Şöyle kapının önünü güçlendirsek çok iyi olur. Öyle başlayalım. Evet. Peki beni upgrade ettirebiliyor muyuz? Up up. Hüh. Hayır. Kameraman seni de geliştireceğim. Buna koyduğum her şey. Aha. Sıçtık. Evet. Yol bazen yok oluyor, bazen geliyor. Şimdi top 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 yes yes W police. Geldikleri gibi ölüyorlar. Seni şuraya koyup çok güçlüyüz. Adamın bir şey koymasına gerek kalmadı ama koysun yine de. Aa, pardon.
Aa, bir tek 12 tane koyabiliyoruz. Ya benim kapasitem dolmuş. Sen nereye koyuyorsun? Yeter. İnşallah kazanabiliriz. Eğer kaybedersek ben çok üzülürüm abi. Ben kazanmayı çok seviyorum. Keşke benim adımı kanalın sahibi Miraç Pika Pika yapsaydı. Ama yapmıyor. Eğer yorumlara bildirimleri açar, like atıp abone olursanız belki sevinçten benim bir bakar kanalı izler, bir bakar benim video çektiğimi görüp ve çok izlendiğini görünce benim adımı Pika Pika yapar. Çünkü ben Pikachu'yu çok seviyorum. Siz seviyor musunuz? Pikachu çok sevilen bir karakter. Bunu inşallah biliyorsunuzdur. Gerçi sizin bilmediğiniz ne var ki, siz her şeyi biliyorsunuz. Neredeyse benden kat ve kat daha akıllısınız. Zaten akıllı cahiller. Sana bir tek çıkan bu ha. Benimkiler sayesinde geçiyorlar. Şöyle sizi... Aa, upgrade. Aa, siz upgrade. Aa, upgrade. Neden edemiyorum? Siz benim adamımsınız. Gelin. Aa. Bunlar da upgrade. Param 55 bin. Speakerman abi. Titan Speakerman abi. Gel yardım et. Arkadaşlar, ben Speakerman abiyi çok seviyorum. Ama kanalın sahibi benim sevdiğim abi avuç çıkan pisliği seviyor. Acaba bunu sevmeli mi gerçekten? Çabuk sel. Kaş.
Upgrade. Çabuk. Sel. Bir sürü alan açacağım. Çabuk. Sen de sen de. Hepsini koymuş keyfine göre oraya. Neden? Çabuk koş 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 koş. Vaktim yok, o yüzden hızlı koşuyorum. Aa, bunlar ne? Aa, dur şimdi top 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 yes yes w tip tip. Upgrade upgrade upgrade. Çabuk. Gerçi vakit kalmadı. Ama 186 kilo aldım. Ve ona kadar dayandım en azından. Kanala abone olun. Sizi çok seviyorum. Şimdi bir el daha oynayacağız. Acaba ben çok sevdim. Yani çok dediğim birazcık. Eğer bu videoyu izlerse Miraç belki sevebilir. Şimdi ise ikinci oyuna geçeceğiz. İkinci oyuna geçeceğiz. Bu ben illa böyle bir oyun çekecek değilim. İki tane oyun çekeceğim. Ama bu oyuna sahip bir oyun değil. Başka bir oyun. Ben hemen bir dakika oyuna girip geliyorum. Aa, ikinci oyun çok fena değil. Çünkü hiç oynamadım. O yüzden diyorum normalde çok güzel diyebilirim. Hey beyler, burada bu var. Uuu. Gücümü ortaya çıkartacağım. Şimdi top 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 yes yes W deep deep. Ya bu çok güçsüz. Dayanıyorsun sen de. Yeter. Ama bittim ben de ince. Bu oyunda çok kalamam. Evet.
Çok güçlü. Gelin buraya. E ben bunlardan kaçma oynamak istiyorum. Saldıramıyorum ki bile. Sen güçlüsün. Haydi canlar. Trrr, şibidi dop top top yes yes W dip dip. Trrr, şibidi dop top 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 yes W dip dip. Arkadaşlar, ben hayatımın sonuna kadar noob oldum. Aslında proyum ama bu videoda noob oldum. İlk o birinci oyun çok güzeldi. Keşke biraz daha oynayabilsem. Daha şöyle birazcık sinirlendim diye oldu. A, E, B, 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 K, K, N, M, B, C, K, R, V, G, A, E, C, G, N, P, T, Şibidi top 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 yes yes D. Kaçın! Yardım edin! Güvenli bölge. Headshot! M fire bo get bot mesto 408 çok kadar. Ay ay ay. Bir gün 8 saat 55 dakika adam oyunda kalmış. 19 saat, 17 saat, 17 saat 3 dakika daha oyunda kalsaydı geçermiş canım benim. Sen 11 saat, 15 saat, 14 saat, 12 saat, 11 saat, 54, 11 saat, 38, 11 saat 7 dakika oyunda kalmışsın, sonra çıkmışsın. Aha yenilen saat 8. Aa. Ben böyle kazanmaya geldim ve geleceğim. Bakın çok hızlı bu koşuyor.
Bakın çok hızlı. Dur şimdi top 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 yes yes W D D Psiklomet. Ben burada kahve içiyorum. Kafanızın üstünden geçtim veletler. Dur şimdi top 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 yes yes W D D Nom nom yes yes W D Tom nom yes Tom nom yes yes Tom W Tip tip Tangualet Pikamateka Tilla Pareka. Ya neden ölüyorum ya? Seni alınca önüne çıkacağım. Oh. Oh, uykum bayağı geldi be. Hu hu. Üf erkek ya. Arkadaşlar videoda bu kıyafeti alacağım. Öleceğim, sonra size bir hediye göstereceğim. O hediyeyi beğenin lütfen. Benim doğum günüm değil. Arkadaşlar bir gün aklıma geldi. Abime söyleyeceğim. Kanalın sahibi var ya, o iğrenç pislik. Tövbe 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 ya. O bana maaş veriyor. Beni bu korudu. Ben bu dünyada yoktum. O dünyaya geldi. O bir Roblox yükledi. Sonra da Roblox adını kurdu. Ve bir tane adam geldi. Bana dedi ki dışarı çık. Artık çıkma vakti geldi dedi. Ben dedim neden ya? Dedi ki çünkü birisi oyuna girdi ve biz de seni bulduk. Yani sen onun karakterisin dedi. Ben dedim ki şaka yapıyorsun. Çok mutlu oldum. 3 saattir ağladım. Sonra onun yanına gittim. Aslında o bir dakika gibi buldu ama aslında 3 saatti.
Ama artık her şey çok kolay. Şaka yaptım. Bunlar hiçbir şey öyle değil. Roblox'ta öyle bir şey yok. Yani kanalın sahibiyim ve size şimdi ses göstereceğim. Evet arkadaşlar. Az önce Roblox karakteri gibi konuştum. Aslında benim Miraç. Size şaka yaptım. Benim hoşuma gitti. Lütfen kanalıma abone olun. 140 140. Ben hatta bu sesi sonlarda yapacaktım. Böyle bilerek konuşuyordum böyle şöyle. Aslında öyle değil, konuşmayacaktım. Birazdan kendimi belli ettim sanırım. Böyle ama bilmiyorum. Unuttum. Ben neden duruyorum ya? Ay çiçekleri sağ olmuş. Döndüm sana kum olmuş. Yeter ama bob olmuş. Baba geldi çok olmuş. Çok komik sanki gülümse. Yendim seni çölümse. Baba yeter ama gülümse. Yeter artık gülümse. Baba sen benim ücretsizimsin. Gel öpeyim, koş koş koş. 80 dakika 79, 78, 77. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açın, seni seviyorum. Gerçekten bu videoları boşuna çekmiyorum. Ben tabletimi değiştireceğim arkadaşlar. Onun için diğer kanalıma abone olun. Bu kanaldaki tüm aboneler gidecek. Ama size güvendiğim için bir daha diğerine abone olacağınızı biliyorum. Ama diğerinde adımı başka yapacağım. Yani Miraç Efe değil. YouTuber. YouTuber. Ne koysam ne koysam ne koysam. YouTuber takipçileri. Çünkü siz benim takipçilerimsiniz. Eğer YouTuber takipçileri, bir de resmi değiştireceğim arkadaşlar. Öyle meme kalıyor. Onu değiştireceğim yani, böyle bebekliklerimi koyacağım arkadaşlar. Belki koymam, bilmiyorum ama. Allah'ım inşallah kanala abone olup like atıp bildirimleri açanın annesi babası ölümsüz olur. Amin. Ay çok güzel. Dışarıdan kötü görünüyor.
Aa. Çok güzel. Dur. Gelin buraya. Ha, kameraman. Skibidi tuvalet. Skibidi tuvalet. Tırr, skibidi top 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 yes yes. W dip dip. Öldüm mü? Hayır, hayır, hayır. Ya kıyafet açık ya. Kıyafet açık. Ölüm ve girin alın. Yendim sizi, yendim. Hayır. Arkadaşlar, eğer iş benim tahminim şöyle bir şey. Size güveniyorum ben. Zaten güveniyorum. Titan kıyafetlerim işte. Siz güvendiğim gibi kesin ödevinizi yapıp izliyorsunuzdur. Ben öyle diyorum. Ödevinizi yapıp izleyin ha. Bak yoksa sizi yerim. Ödevinizi yapıp izlerseniz çok mutlu olurum. Çünkü ödev, okul bizim için değerlidir. Hepinizi seviyorum. Bugün görüşürüz. Videomuz çok güzel oldu. Sizi seviyorum ve bye bye. Şöyle bak kapatayım mı?